Şimdi geçtiğimiz haftalarda düzenlenen müsabakalarda Zehra Doğan isimli kardeşimiz İtalya'da 2021 Kickbox Büyükler Dünya Şampiyonu oldu. Alkışlar Zehra Doğan için gelebilir mi? Ver abi 10. yıl marşını. Zehra Doğan! İtalya'da 2021. Beraber kaldıralım mı? Büyüklerde Dünya Şampiyonu! Gurur kaynağımız, gurur! Kal, gitme. Ve aynı zamanda Fransa'da Altın Kemer Profesyonel Kickbox Şampiyonu Zeliha Doğan geliyor. Zeliha, kaldıralım mı kemeri şöyle? Gurur kaynağımız Zeliha ve Zehra Doğan. Şöyle ortaya alayım sizi. Antalya. Çok teşekkür ediyoruz. Kocaman bir çığlık.